Ölüdeniz'den beni izleyen herkese merhaba. Paraşütçüler arkamda. Cesaret edip paraşüte binemedim ama bugün sizi tekne turuna çıkartacağım. Hem de nasıl bir tekne turu? Partisi bol bir tekne turu. Bol bol dans edeceğiz. Köpük atıyorlarmış, öyle dediler. Köpükler eşliğinde danslar edeceğiz. Buranın gece hayatı pek Marmaris gibi, Bodrum gibi değil. O yüzden çekmeyi tercih etmedim. Tekne turuna çıkalım dedim. Hem gözümüz gönlümüz açılsın hem de teknede birazcık partileyelim. Haydi o zaman gidelim. Evet, biraz zorlu bir binişi var bu Dragon'un. Şöyle bir köprüden geçiyoruz. Ops. Oo, zıplaya zıplaya gidiyoruz galiba. <laughs> İnşallah kamerayı düşürmem. Nasıl vereceksin pozunu göster.
Şöyle.
<laughs>
O iş bende, sıkıntı yok. YouTuber'ı kıracağız bugün.
YouTube patlatıyor muyuz? Rekor kırıyoruz.
Patlatıyoruz kesinlikle. YouTuber olacağız.
<laughs>
Bugün olayı patlatacağız.
Öyle inşallah. Evet, meşhur Kelebekler Vadisi'ne geldik. İşte meşhur Kelebekler Vadisi. Harika gözüküyor. Haydi gidelim. Kelebekler Vadisi'ne 15 lira ödeyerek girebiliyoruz. Yanınızda kartınız yoksa, nakitiniz yoksa IBAN'a da atabiliyorsunuz. Hadi kelebekleri görelim.
Helal sana be horoz. Ne bağırdın. Aa, burada mandalin mi portakal ağaçları mı? Çok güzel şeyler var. Hadi kelebekleri görelim artık. Rengarenk kelebekler olsun. Bakın şöyle bir yoldan yürüyorum. Şöyle bir yoldan yürüyorum. Dünyaca ünlü Kelebekler Vadisi'ndeyiz. Buradan birkaç yere daha uğrayacağız. Birkaç koya daha uğrayacağız ama tabii en çok merak ettiğim Kelebekler Vadisi'ydi. Gerçekten hayatımda bu kadar güzel bir yer görmedim ben ya. Bakar mısınız? Şöyle göstermeye çalışıyorum size. Dağların ortasında yemyeşil, açık mavi bir deniz. Nefis. Çok huzurlu, çok bakir. Ay görüyorum kelebekleri. Görüyorum size birazcık kelebek çekeyim. Neredesin kelebek? Buradan kelebeklere sesleniyorum. Çok uzun yollardan geldim. De İstanbul'lardan geldim. Bir tane gel omzuma kon demek istiyorum. Bir selamlaşalım. Of, bayağı da sıcak. O kadar bakir bir yer ki. Leke Leke şelalesine böyle de inerken de böyle hissetmiştim. Bayağı ormanların içinde izlemiştim. Şimdi de aynı duygu. İlk insan gibi hissediyorum kendimi. Ama stres, mıtres hiçbir şey kalmıyor arkadaş. Garip bir duygu. Nerede bitiyor bilmiyorum, bu yol bayağı bir gidiyor. Etrafta kimse yok. <laughs> Vay be, tam meditasyonluk. Baksanıza. Böyle giden bir yol. Nereye kadar gidecek onu da bilmiyorum. Şimdiye kadar iki tane kelebek görebildim. Neredesiniz kelebekler? Sesten hoşlanmıyor musunuz? Ama seslenmek durumundayım. Biraz tırsam mı, ne yapsam? Oğlum etrafta benden başka kimse yok lan. Daha nasıl bir yerde oldum bakın. Bakın. Dakika. İnşallah korkup dönmem.
Excuse me, where is the butterflies? No butterfly?
No, it's sad there's no, maybe years ago, but
No, not really.
Ha, no butterfly.
not now.
No butterfly. <laughs> Hiç kimse kelebekleri bulamamış. Herkes dönüyor arkadaşlar. Neyse şuraya kadar devam edeyim. Is there any butterfly?
Görüyorsun, Türksünüz değil mi?
Aha.
Görüyorsunuz birkaç tane ama çok değil.
Öyle mi?
Evet. Yani üç tane gördüm ben.
<laughs> Üç tane tamam. İki tanesini yolda görmüştüm. Bir tane de orada var herhalde. Onu da görelim. Hatta dönelim yani. Kimse butterfly görememiş. Güzelliğine bakın ya. Şunun güzelliğine bakın abi. Nerelere geliyoruz? Yürümek bile yeter. Oh, bu havayı solumak bile yeter.
For so long, I was frozen. My hands were tied, my legs were broken. But you make me come alive. Yeah, you light me up inside. Yeah, you make me wanna move. Yeah, you put me in a mood. And all you gotta do, yeah, all you gotta do. For so long, all I did was hide. I couldn't see myself, even though I tried. But you make me come alive. Yeah, you light me up inside. Yeah, you make me wanna move. Yeah, you put me in a mood. And all you gotta do, Yeah, all you gotta do. Yeah, you make me wanna. Yeah, you put me in a. And all you gotta. Yeah, all you gotta.